Evet arkadaşlar, bugün sizlerle CS6'dan masaüstü yapacağız. Ben DeviantArt'tan bunları indirdim. Size hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Bu fotoğrafları indirdim. Çok da net fotoğraflar. Bunları kullanacağım. Size de bunları vereceğim bu aslında. Gördüğünüz gibi. Şimdi başlıyorum. Ekran çözünürlüğünü öğrenmek isteyenler için sağ tıklayıp ekran çözünürlüğü diyerek burada ortadaki boyutları alabilirsiniz. Ben önceden yaptım. Yeni dedim. Hemen çıkıyor bende. Şimdi arka plan olarak da şu cupcake'leri kullanacağız. Göstereyim. Bunları kullanacağız. Bunu sürüklüyorum. Şöyle. Çok da büyük olunca güzel olmuyor. O yüzden çoğaltıp da yapacağım. Bunu tekrar çoğaltıyorum. Şöyle. Birleştireceğim bunu. Sonra bunları küçülteceğim. CTRL T'ye basarak. Bunu da böyle yapıyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi oldu. Biraz daha aşağı indireceğim ama orada bir sorun var. Tamamdır. Şimdi bunu bulanıklaştıracağım daha güzel bir çalışma elde etmek için. Düz bir fırça kullanın. Olmazsa filtre bulanıklaştır. Gauss bulanıklığı diyerek bulanıklaştırabilirsiniz. 2.1 kullanacağım ben. Şimdi yavaş yavaş başlayacağız fotoğraflarımızı yerleştirmeye. Ben bu tarz şeyler kullanacağım. Renk olarak renk seçiciye geliyorum. Şunun rengini kullanacağım. Çünkü bu renk çok tatlı bir renk. Yuvarlak köşeli dikdörtgen aracını kullanacağım.
Şurada olacak bu. Buna stil verebilirim ama olmayacak. İki kere tıklarsanız buraya üstüne buna gölge vereceğiz. Şimdi %100 yapıyoruz. Normal. Rengini kendi rengi de yapabilirsiniz. Siyah daha uygun ama bunun için. Uzaklık 8, yayılma 6, boyutta 24. Gördüğünüz gibi bunlar. Tamam diyoruz. Şimdi sırayla yerleştirmeye başlayalım fotoğraflarımızı. Sağ tıklayıp kırpma maskesi oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi oldu. Sonra bunu biraz küçültüyorum dikdörtgenimi. Fotoğrafı biraz taraf alıyorum. Tamamdır. Şimdi bunu çoğaltıyorum. Ama bunu çoğaltmadan önce bunu kırpma maskesini bırakıyorum. İşini görmez yapıyorum. Çoğalt diyorum. Sonra buraya tekrar geliyorum. Tekrar bunu kırpıyorum. Ama gerçek şeyin üstüne gelsin. Buna gelirse buna kırpmış olacak. Şimdi bunun üstüne gelecek fotoğraf tekrardan. Bu fotoğrafı kullanacağım bu sefer de. Şöyle bunun üstünde kırpma maskesi oluşturuyorum ve gördüğünüz gibi oluyor. Buraya da yerleştireceğim şimdi fotoğraflar. Ama ondan önce bir layer katman açıp bunun üstüne getiriyorum. Ve iki tane fotoğraf açıyorum. Alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Buraya bunları yerleştireceğim ama görünmez olacak bunlar. Hafif görünür, hafif görünmez olacaklar. Bir tane daha fotoğraf alacağım. Uzun fotoğraf. Tamamdır. Şimdi ilk bir şunları görünmez yapacağım. Hepsini.
Otomatik seçeceğim. Bunu şöyle yapacağım. Büyüteceğim. Bu da aynı şekilde büyüteceğim. Şu alttaki yazı görünmesini istemiyorum. Bu yine aynı şekilde. Şimdi bunların hepsini birleştiriyorum. Bunu alttan hafifçe şöyle bir silgi alıp biraz daha büyüteceğim. Kenarlardan şöyle sileceğim hafifçe. Daha hoş bir görüntü oluşturmak amacıyla. Şöyle üstten tekrar altlardan siliyorum. Tamamdır. Şimdi bunları görünür yapabiliriz. Şunları birleştireceğim. Şu şöyle gelecek. Şu da şöyle gelecek. Gördüğünüz gibi. Bunların opaklığını azaltıyorum. Şöyle %92'ye. Buradan renk tonu seçeceğim ben. Yok. Normal yapacağım. Çoğaltıyorum. Yana kaydırıyorum. Ve ona karıştırma seçenekleri diyerek renk kaplama renk veriyorum. Bu renk de mavi olacak. Şöyle olacak. Bu bunun altında olacak. Şöyle. Bu da bunun üstünde olsa daha güzel olur. Kopya daha da azaltacağız onu. Şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şimdi PC'de ekleyelim. Tam olsun.
Ben bu PCD'yi kullanmak istiyorum. Çok hoş bir tonu var. Gördüğünüz gibi mesela %100 yapsam bu rengi çok açıyor. Mavi çok ön plana getiriyor. O yüzden biraz da azaltacağım. %57 iyi. Bir de Demi Lovato yazacağım. Şuradan güzel bir büyütelim, 72 yapalım. Gördüğünüz gibi. Bunu 100 yapacağım. Daha güzel olur. Büyük çünkü. Gördüğünüz gibi rengini de mavi yapacağım. Ama mavi çok belli olan bir renk değil. Beyaz daha iyi. Bu kadar dersim. Sonra da farklı kaydet diyerek PNG olarak kaydedin. Böyle diyeceğim. Tamam deyin. Hiçbir şey ayarlarını oynamayın. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Umarım işinize yarayan bir ders olmuştur. Herkese iyi günler.